Ağzıma sıçıyorlar şu anda.
Valla linç gelsin ya.
<laughs>
Kardeş sen niye beni öldürdün hemen ya?
Kanka ne oldu biliyor musun? Dedim ki tam dedim ki Ersin'i öldürmeyeceğim kanka dedim. Hani şey olmasın diye, oyunu öğrensin diye. Bir baktım biri geliyor, kile bir bastım, bir baktım Ersin. Haydi dedim, ulan yanlış oldu ya. Beni bilerek öldürmeyecektim ama. Aga be. Kim girmedi? Girmeyenler gelsin.
şey, Mehmet Hariç öğrenmişiz siz abi.
Of. Ya Mehmet öldürdü beni gülmekten ya.
Yine bir eksik var.
Kim yok? Mehmet yok galiba.
Kanka ben bakıyorum. Kameralarda Mehmet yok, köşede duruyor, bekliyor.
Flexible atlasana kanka.
Var, şey yok, Bora yok herhalde.
Yok yok, girdik girdik. Let's go.
Yok.
Ha,
okey.
Hadi oradan.
Neresin?
Ya oğlum sabahtan beri sustum zaten ben.
Ver ya. Ay pardon.
%100 Envin, %100
Ayak yapıyor.
Bait.
Ayak yapıyor.
Ben nasıl iki el üst üste imposterım lan? Ben nasıl oldu da iki el üst üste imposter oldum? Aa, elimin kiri şuna vurayım bari. Tövbe Rabbül Alemin. Ya yine mi flex? <laughs>
Ne oluyor oğlum?
Yok artık.
Yok artık.
Double kill, double kill vakası.
%100 Envin diyorum ben. İlk başta verdiği bize infodan dolayı.
Abi ben Discord'u kapatmışım diye.
Tabii tabii aynen kardeşim, aynen aynen.
Burak abi niye direkt bana yükledi?
Oğlum o bait'i, o clickbait'i biz başta atardık hep. Dur Ersin buldu, Ersin anlat kanka.
Abi vallahi değil. At abi. Ersin abi nerede buldun abi?
Ne?
Nerede buldun?
Cesedi nerede buldun?
Ne buldun
Ondan sonra report diye bir şey çıktı.
Kardeşim ben odaya girdiğimde adam ölmüştü.
Ya çok o kadar ikna olmadım ki.
Canlandır, canlandır.
Abi o PUBG'den alışkanlık hayali. Seni
Ersin peki altta...
Kanka bu çato var ya, bu çato.
Ha.
Var ya bak, adam ölmüş orada, tamam mı? Çato oradan böyle uzaktan kesiyor adamın ölüsünü. Hani
Allah Allah.
Hayda.
Çato ben odaya girdiğimde çato var, bir de ölü var kanka.
Ben Ersin'e Çato Yörüköy'üne.
Nerede buldun? Nerede buldun?
Yörüköy'üne.
En sağ alt oda var ya, oradaydın.
Abi ben admin odasındaydım.
Tamam aynen admin odası, aynen.
Ersin abi haklı.
Admin odası, evet, admin yazıyordu.
Ersin abi haklı.
Ersin haklı abi. Ersin haklı abi.
Ben haklıysam
Ersin haklı abi. Ersin haklı abi. Abi ben linç yemek istemiyorum. Ersin haklı abi.
Sen de.
Ersin abi haklı abi.
Ben linç yiyemem abi. Ersin haklı.
One minute.
Ersin abi haklı.
Ersin abi haklı.
Yok yok haklı abi.
Ersin haklı. Ersin haklı abi.
Bir saniye.
Imposter'dır o, imposter yıldız değil.
Ersin haklı.
Tamam, Ersin abi niye şimdi oy vermiyor?
Yalnız claim'i Ersin abi
Harbi.
Oy vermeyi bilmiyorum.
Ersin tıkla çatonun üstüne tıkla oy ver.
Sefer oy.
Yeşile tıkla.
Ersin abi bak Jason Statham abim bir sen iki tebrik ediyorum seni abi.
Ersin haklı abi. Bir şey mi? Çato değilse Ersin o zaman. Ersin güzel taktik ha.
Bak.
Çözmüş.
Abi ben de kendime veriyorum, ikna oldum ama.
Haklı Ersin abi. Lan bir tek Ersin abi verdi.
Ben
Oha.
Kendine gel.
Bir tek Ersin abi.
Adam
Ersin skip verdi.
Flexible bana verdi oyu. Flexible bana oy verdi. Flexible bana oy verdi.
Flexible Caner'e verdi. Mehmet hayırdır kanka?
Adam seni işaret edip
Abi gözümüz üstünde olsun
Ben yanlış
İnanılmaz
ya.
verdim ya.
ya.
Aynen.
Dur Emre gibi yapayım. Hadi ya of be.
Şimdi. Evet.
Emre kapat şu mikrofonunu artık ya. Anladık impostorsun tamam. Arkadaşlar Ersin kimi claim atarsa onu onaylayacağım. Ersin Haklı'dan yürüyüp oradan devam edeceğim. Şimdi... Ay çok güzel ya. <coughs> Kimseyi vuramam burada. Şimdi benim kime vurmam gerekiyor bu durumda? Benim aradan birini çıkarmam lazım. Daha seri bir şekilde. Çu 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 çu. Flexible kafası kesilmiş tavuk gibi koşturuyor ortalıkta anasını satayım.
Uy korktum Burak abi.
<laughs> Ben de hani Emin dedim, baştan tırsıyorum zaten, Emin dedim koydu bana galiba.
Oha. Bu arada
Oy, yemin ederim öyle bir
bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar oyun bilmiyor falan hikaye ama Flexible bu el imposter değilse ben bu oyunu da siliyorum, Discord'u da siliyorum.
Ersin abi
Bir şey diyeceğim.
Kardeşim o zaman
Çıtır sen Fury'yi sevmiyor musun kardeşim? Niye sürekli Fury'ye sallıyorsun?
Sil, aynen.
Ben Fury'yi hayır, ben Fury'yi çok seviyorum.
Var
Hatta dünyada ülkemizin bayrağını dalgalandırdığınız için de binlerce kez teşekkür ediyorum.
Tamam, yalamaya başladı. Çıtır Bey teşekkür ederiz.
Sadece şunu söylüyorum.
Oğlum nereden buraya geldik?
Bir saniye, bir saniye.
Bu kardeşimizin ben imposter olduğunu düşünüyorum.
Elektrik odasında flexible elektrik odasında sabotaj verildi ki senin bir adım uzağında. Orada 3 kişi var.
Üst tarafta görev yapıyor. Ben alttan geldim sabotajı çözmeye. Sen benim geldiğimi görünce daha da geri çekildin.
Peki sen dünyada bizi temsil eden adama bunu demeye utanmıyor musun Çıtır?
Ben sabotajı çözdüm.
Kardeşim ben elektrik odası nerede onun yolunu bile bilmiyorum be.
Hayır Burak abi sen niye Memo'yu savunuyorsun şimdi?
İçinde o bulunduğun oda.
<laughs> Çıtır'a
Bilmiyorum ki
Ben
sallıyorum.
Bir
elektrik odasını nereden
flexible
dakika hayır
bileyim?
diyorum.
tamam savun.
Flexible değilse de ben hiçbir şey bilmiyorum bu hayatta.
Ben çıtır
Bir
Başka claim'i
diyorum abi.
şey soracağım ya kanka.
Bak
Bu oyunda
destekleyen var mı?
33 yaşındayım.
yaptığın bir görevi söyler misin?
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyebilir miyim?
Ben oradan bir yerden geçtim. Sen oradaydın ya.
Ben bir şey söyleyeceğim ya.
Bir şeyler harcıyordun.
Ben bir şey söyleyeceğim. En yakın
Geçmedin,
Ya söyle kanka.
Ersin haklı.
sabit duruyordun.
Bir dakika Ersin söyle.
bak olaya en yakın benim. Ben söyleyeceğim.
Evet kardeşim ben hep yanındaydım.
Elektrik odasında 4 kişiyiz. Abi tamam mı? Arada Flexible ve Egoist var. Tamam mı? Bir de kurban kardeşimiz var. Ben çıktım odadan, biri öldü.
Ne?
Bilmiyorum artık.
Oo hadi bakayım.
Ersin haklı. Beni oylayın.
Aynen.
Beni oylayın Ersin haklı.
Bir şey söyleyebilir miyim abi?
Abi bak.
Burak abi.
Flexible,
Oğlum ben odada
Ersin haklı.
Egoist Pati.
kanka bir dakika nerede
Ersin haklı.
Ben Egoist Parti diyorum.
hangi odadan bahsediyorsun?
Neden diyorum? Bak Burak abi.
Neden?
Bak şimdi abi ben orada elektrik odasına girdim. Elektrik kablolarını bağladım. Bantları çektim. Ondan sonra yukarı doğru çıktım. Sen oradan o vente doğru ilerledin. Geri tam şey verilmeseydi arkadaşlar belki ben yoktum. Diğer oyun beni öldürecek, haberiniz olsun.
Sen Envin, sen şizofrenisin.
Egoist Parti.
Bak sana sadece şizofrenisin diyorum.
Şizofrenlik bir şey yok. Ventin içine giriyordun abi.
Bir şey sorabilir miyim
Ne?
Vallahi vente giriyordun.
arkadaşlar?
Vent'e
Mehmet'le Pati'yi
Oğlum orada görev var.
giriyorsa
suçluyorlar.
Orada bir dakika herkese söylüyorum. Çıtır bunu biliyor, Vezir bunu biliyor. Ventil üstünde görev yok mu elektrik odasında sol üstte?
Var.
Var, ben biliyorum.
var.
Var.
Teşekkür ederim. Ben Envin'i oyluyorum abi.
Abi benim üstüme niye koştun?
Oğlum bak senin üstüne mi
Ben egoist Parti abi. Ben
Flexible, flexible.
koştum? Görevim bitti manyak.
çıktım ben.
Flexible arkadaşlar söylüyorum.
Korktum. O gelmeseydi belki ben yok.
Abi beni niye oyluyorsunuz? Ersin?
Yalla yalla yalla.
Ya flexible
Yalla yalla.
Kimse gitmedi de.
impostor.
Abi inanılmaz.
<laughs>
Bakın deminden beri soru sordurtmadınız bana. O katil çıkacak zaten.
Ben ölürsem Envin'dendir bak bu kadar söylüyorum.
Ben de bir egoist Parti'den diyorum
Ben ölürsem
Eyvallah.
arkadaş. Ben yoksam egoist Parti.
özellikle çıtırdır yani. Sebebi çıtırdır, onu net söyleyeyim.
Şimdi benim ya bana kim oy verdi? Ersin'le ikisi oy verdi. Benim birinden birini halletmem lazım. Of çok gerildim ya. Ya Ersin'i ama Envin'i vurursam anlaşılır. Benim birinden birine vurmam lazım. İkisinden birine denk getirmem lazım. Ama hangisine? Hadi Flexible birini vurmuş ol be kardeşim. Sakın reportlama. Sakın reportlama.
<laughs> Burak abinin interneti düşmediyse ölünün üstüne basıyordu.
Ne? O ne ölüsü lan?
Yemin ederim. Abi önü yanında buldum adamı. Ya Memo ya Egoist Pati.
Lan ben sabotajı çözüyordum manyak.
Yemin ederim yazdım bunu bir kenara. Abi o zaman Memo yanında birini katletmiş ya da ikiniz birlikte yaptınız.
Arkadaşlar görev yapılırken önümde ekran çıkıyor.
Valla.
Bunu biliyorsunuz değil mi? Ben görevi yapıyorum.
O zaman Memo.
Evet göremiyor olabilir.
Memo kaçıyordu. Abi Memo. Burak abi ben senden suçu alıyorum. Memo kaçıyordu.
Niye çözmediniz peki abi?
Valla ben geziyordum sadece.
Ben çözdüm kanka. Odaya ben girdim.
İçeri girdim, görev yapıyordu Burak.
Ben çözdüm zaten. Ben çözdüm bu arada.
Bakın ben söyleyeyim.
Memo bir şey soracağım. Bir saniye.
Ben içeri girdiğimde Memo
Efendim.
Memo bu oyunda yaptığın bir tane görevi söyler misin kanka?
kaçıyordu.
Yaptığım görevi, ben görev yapmıyorum, öyle geziyorum.
<laughs>
Memo abi Memo.
<laughs> Yapma ya.
Memo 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 Memo.
Memo arkadaşlar.
Ama arada
Memo'cum kendine iyi bak.
Bir dakika, bir dakika, bir
böyle
Kanka ama saygı duydum.
dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi şu da olabilir. Abi bak.
İki el üst üste bunu aldın imposterlığı. Bunu böyle afiş as. Bunları kayıt al. Arkadaşlara falan anlat bak. Bu kadar diyorum sana.
Ersin abi. Ersin abi.
Efendim kardeşim.
Ben sana söyleyeyim abi, Memo çıktı. Memo'yu atarsak Egoist Pati de üstünde duruyordu. Bu da bir taktiktir abi. Diğer oyun Egoist Pati'ye at.
Lan mal mısın Envin? Adamı ben görmedim.
Abi ölünün üstüne
Bu
Önümde görev ekranı var.
basıyorsun.
Pati ben üst odaya kadar çıktım.
Ben Memo'ya verdim ama.
Sen benden önce aşağı girdin. Niye çözmedin
Aha.
Kanka ben girdiğim gibi
sabotajı?
İşte bu da bir taktik olabilir.
görevi açtım. Tuşlamayı yapıyordum orada.
Ben daha oradan çıktım yukarıya kadar üstünü çözdüm.
Ya.
Sen halen çözmedin.
Ya
Aradan çok süre geçti.
manyak mısın çocuğum? Ben direkt girdim tuşlamayı yaptım. O sırada report geldi bana. Şu Envin'i yollamam lazım. Şu Envin'i acilen yollamam lazım.
Öyle yapacağım ben.
<laughs> Ya Emin kapa şu mikrofonu.
Abi teşekkür.
Pardon, pardon.
Envin'i direkt killesek mi ya? Oh. <laughs> Ya Flex'i burayı niye kapat? <laughs> Flex'i burayı neden kapatırsın ya? Flex'i. La Flex'i basma her yere ya. Flex'i tuşları çözmeye çalışıyor ya. Yemin ediyorum Flex'i tuşları öğrenmeye çalışıyor ya. Daha görev çok var. Ama abi kapatıp durma şunları. Kanka bütün tuşlara basma ya. Envin'i birazdan öldüreceğim. Flex'i bütün tuşlara <laughs> bastığı için. Benim şu Envin'i bulmam lazım. As.
Bir dakika, 3 kişi mi kaldık? <laughs> Kaçın. Ben de kaçıyorum.
Abi
Abi biliyorum işte ya.
Yemin ederim.
Biliyorum işte ya.
Nasıl gelebilir ya? Aynı
Beni bilerek yedi. Beni
Abi aynı ya.
Abi
Nasıl olabiliyor?
Bir şey söyleyeceğim. Keşke o ara şey yapsaydın ya. Öylesine bir emergency bassaydın hani ölen var mı diye.
Program hangi program ya?
Ersin garibim nasıl kaçıyor?
Hiçbir şey.
Ersin garibim nasıl kaçıyor?
Kanka ben o elektrik odasında biliyordum. Bak sizin ikinizin olduğunu biliyordum. Orada 4 kişiydik. Ben bir çıktım adam öldü ya.
Şimdi Ersin abi sen bilmediğin için bilerek senin üstüne de bu oyun oynamadı ki. İkisi birlikte oynadılar. Ben orada Burak abi dedim. Ölü var, ölünün üstüne basıyor. Hatta aklıma gelmedi. O öldürme sesini duymaz mıydı diye.
Abi çok güzel ya.
Var ya, vallahi
Veziri öldürecektim de dur dedim Ersin'i vurup bitireyim ben.
Abi bir şey söyleyeceğim ya, sizdeki şans da var ya. İki
Ersin abi ben bir açıklama alabilir miyim?
Ersin yüzünden.
abi,
Bu arada harbi bu nasıl şans lan? Nasıl iki kere üst üste düştü bize ya? Vallahi
Üçüncü olursa abi oyun bakta kalmış.
İnşallah olur ya.
Hileyi kapat. Hileyi kapat.
Hile linki Instagram Egoist Pati'de arkadaşlar. Hileyi Instagram'dan alabilirsiniz.
Harbi üst üste de gelmez ya.
Mehmet abi odaya bekleniyorsun.
Abi çok güzel oldu.
Mehmet Bey mute'da. Mehmet Bey mute'da.
Egoyu takip
Sesi açtım, sesi açtım, sesi açtım.
Ben
Aa, hiçbir şey yapmadan oyun kazandım ya. İyiymiş.
Kanka bütün tuşlara niye basıyorsun sabotajı açıp? <laughs> Kafayı yedim. Bir odaya giriyorum kapı kapanıyor. Bir odaya giriyorum kapı kapanıyor.
Sağ
Ersin Çato'yu niye yolladın sen ya?
Ya aga şu oyun bu ne nasıl bir oyun ya?
Ersin yolladı vallahi.
Beni salın ya.
Peki Burak
Ama ben Flexible'ı 2'de 2 buldum yani net.
abi,
Burak abi.
Heh.
Burak abi onu sen mi öldürdün Memo?
Ben öldürmedim. Ben vente durmuyordum bu arada. Harbi görev yapıyor gibi yapıyordum orada.
Ben
Ben kimseyi öldürmedim. Kimsenin kanı yok elimde.
Hadi ya tüh be.
Tüh.
Egoist Pati.
Ha, kesin Caner. Caner bugün olmadı.
Tamam birazcık iyi insan da oluruz ya. Barış buraya ayıp ettin artık takipçin değilim. Tamam kankacığım. Ya bu bir takım değil mi? Ya bu kadar salağa ben nasıl çete topluyorum ya? Chat Bana açıklar mısınız ya?
İyi olur kaldır yani.
Ben bu kadar salağa nasıl çete toplayabiliyorum ya?
Yöneldim bu arada yeter. Maksimum yarım saat uyurum.
Allah. Allah Muhammed ya Resulullah aşkına. Bana biri açıklayabilir mi? Özellikle mi yapıyorum ben? Ben özellikle mi vuruyorum? Ersin'i öldürüyorum, Ersin'i nasıl öldürürsün diyorlar. Lan yukarısı kaldı. Aleykümselam, aleykümselam. Yeni geldin, hoş geldiniz. Kardeşim beni izlemek isteyen izler, istemeyen izlemez.
Ne oldu abi?
Arkadaşlar başımız sağ olsun.
Caner Bey.
Sağ olsun.
Caner'i oylayalım diyorum.
Ya abi biz
Caner'in böyle oyunları var.
Elektrikte buldum. Ben reaktörde görevimi yapıyordum. Bu şeyli var ya. 3, 6, 9 tane tuş var.
Aynen.
Birini diyor öte o görevi yapıyordum. Ondan sonra elektriğe doğru devam ettim elektrikte.
Ha, ben konuşabilir miyim?
Senin
Oyun başlangıcında Burak abi, ben, Third, Envin sağ navigasyon kısmındaydı.
Sweetness benleydi. Sweetness hep görev yaptı.
Aynen. Bir de şey abi ismi neydi? Onun dışında sabotaj verildiğinde abi Burak abiyle ben soldan devam ettik. Orada bir de Mehmet abi de vardı. Hani o bulunduğum kısımda kimse yoktu.
Şimdi
Self report olma ihtimali var diyorum bak. Kesin bir şey söylemiyorum ama olabilir.
Tamam. Okey. Ben bunu bir suçlama olarak kabul etmiyorum. Sadece şunu soracağım. Sağ tarafta kimleri okeyleyebilirsiniz?
Ben söyleyeyim sana, garanti Burak abi zaten. Full benim görüş açımdaydı. Onun dışında Burak abi sol arkamızdandı.
Bu arada Envin'le birlikte
Envin de oradaydı. Yok, Envin de sağ taraftaydı.
Ve ben geliyordum. Envin'le ben vardım.
Sabotaj, sabotaj olduğunda Çato ben
Şimdi
Sabotaj olduğunda Çıtır oradaydı.
bilerek çözecek bıraktım, çözdü.
Bak size şunu söyleyeyim.
Sabotajı ben çözdüm. Admin odasındaki sabotajı ben çözdüm.
Chat size çekiliş verdim. Yapıştırın çekilişi.
Ben çözdüm.
Abi bir konuşayım mı?
Tabii ki.
Tabii.
Şöyle söyleyeyim, eğer sağdakiler okeyse sizin için ben sola gittim reaktöre ve sola doğru benimle birlikte gelen sadece Çıtır vardı.
Evet, ben geldim.
Ondan sonra aşağı gidip elektrikte adamı kesmiş olabilir, bilmiyorum.
Hayır, anlatayım hemen.
Sonra admine devam ettiğini söyledi çünkü.
Yukarıdan geldim.
Adminde onaylayan var mı?
Yukarıdan söyleyeyim. Bir saniye.
Ben vardım ama Çıtır'ı görmedim.
Sabotajda şöyle söyleyeyim. İlk oyun başladığında kafeteryadan reaktöre doğru geldim. Oradan aşağı elektriğe indim. Görevimi yaptım.
Bir dakika, bir dakika.
Orada ben Beyzer'i görmedim.
Adminde ben vardım, Çıtır'ı görmedim diyen kim?
Ben elektrikten çıkıp
Ben hatta şeyi çözdüm, ondan sonra kart görevini falan yaptım, görmüş.
Ben Envin diyorum abi.
Yok, yok. Sabotaj verildiğinde ben gördüm Burak abi.
Abi niye benim üstüme oynuyorsun? Burak abi diyorum ben de ya. Burak abi diyorum.
Yok, yok.
Ama ben Envin'le birlikte report
Vallahi durduk yere üstüme oynuyor.
Ben skip atıyorum da.
geldiğinde Envin'le birlikte ben en sağdaydım. Oksijenin o taraftaydım ben Envin'le.
Abi Burak abi bana
Ben
Ersin abi ne diyor? Bir saniye. Elçin abi sence ben katil miyim?
Ersin pek konuşmuyor ya.
Ersin abi.
Çatı suçsuz.
Ersin abi de olabilir.
Çıtır Osman'a dikkat edin. Skip verelim ama Çıtır Osman'a dikkat edin.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Tamam, dikkat edin abi.
Adminde şey vardı yalnız. Third. Çıtır oradaydı.
Envin bana niye veriyorsun oğlum?
Görev yaptım.
Sen bana niye veriyordun abi?
Vermedim lan sana.
Emin dedim.
Şaka yaptım.
Ha, ben de seni seviyorum abi, hadi devam.
Yani inanılmazsın.
Bir sonraki duruşmaya.
Chat bu arada kimden kıllanmamız gerekiyor? Ben vallahi kime kıllanmam gerektiğini...
Mikrofon açık abi.
Kimin? Benim. Benim mi açık? Valla bak. Benim değilse bana ne diyorsun? Nasıl Ersin var ya. Nasıl Ersin var ya. Nasıl Ersin? Emin görev yapıyor. Yapma. O tuşa basma Ersin. Ben bir Ersin'i izleyeceğim ya. Bir Ersin'den kıllandım ha. Görev yapıyor. <laughs> Ben bir şey diyeceğim. Sweetness söylesene.
Ha, ben konuşabilir miyim abi?
Tabii, söyle.
Oksijenin sağ tarafına gidenler kimlerdi abi? Böyle bir geç açılma falan oldu ya.
Üsttekine mi?
Ben vardım.
Yok. Burak abi
Birinciye ben gittim. Ersin orada geziniyordu kanka.
Ha, Burak abi dinliyor musun abi?
Aha.
İlkinde hatırlıyorsan ben vardım, açtım ben.
Aynen.
Ondan sonra sol taraf çıktım. Fark ettiysen birazcık geç açıldı diğer taraf.
Evet. Evet.
Heh. Oksijenin oraya gittim abi. Tam böyle oksijenin oraya giderken zaten açılmıştı. Oksijenin içerisine girip gidip görev yaptım. Shields'ın hemen bu ventin orası var ya. Tam dibinde şey beyazlı vardı galiba hani. Çatıda.
Ben bir şey diyeceğim. Şeyde bu kırmızı alarmda oksijen tarafında en son Çato ile Çıtır çözüyordu.
Evet.
Ben onları gördüm.
Hatta ben çözdüm, çatıda gördü beni.
Sonra zaten Ego da geldi oraya, geri döndü.
Bir şey sorabilir miyim?
Daha kapısından döndü.
Ersin. Ne yapıyordun Ersin?
Ben sorabilir miyim abi?
Bir dakika, Ersin ne yapıyor?
Görevin köşesinde duruyordu. Hiç görev yapmıyordu.
Ersin hangi görevleri yaptın kardeşim?
Baktı orada duruyorlar.
Kanka kredi kartıyla bir şeyler.
Hayır, onun köşesinde duruyordu. Onun köşesinde duruyordu.
Abi haklı bu arada.
Evet.
Başka hangi görev yaptın kanka?
Ya- Kanka başka yapmadım. Ben katili arıyordum aslında biliyor musun?
Dur bir saniye.
Hani etrafı böyle inceden kesiyordum herkesi böyle.
Burak abi, bir şey söyleyebilir miyim?
Ne oluyor?
Bir şey söyleyebilir miyim? Ersin abi görev yapılan yerin tam köşesinde duruyor. Tam ortasına gelmedi. Sonra baktı bunların hepsi bir köşeye yığılıyor. İki kişi durdu orada. Yanlarına koşa koşa gitti orada. <laughs> Ben bir saat izledim. Ersin abi kart çekme görevini yapmadı.
Nasıl yapmadım?
Yapmadın abi, köşesinde duruyordun. Sonra onlar duruyor diye koşa koşa onların yanına gittin.
Abi.
Hiç bekledin orada.
Bence inceliyordum.
Ama ben evet inceliyordum.
Ersin.
Kartla bir şeyler yapıyordum.
Kartı nasıl çektin abi? Hızlı mı çektin, yavaş mı çektin?
Yavaş çektim.
Kopartırsın abi, hızlı çekme. Yanlış tarafta duruyordun Ersin abi.
Şş, oğlum bak ben haklıyım her zaman ha, bana bir şey yapma.
Haklı bu arada, ben
Söyledim ama doğruları söyledim.
Hayır abi, Köşesinde duruyordun ama abi.
Nerede? Köşesinde durdum diye şimdi ne oldum ben?
Yo yo bir şey soracağım. Hayır bir şey söyleyeceğim.
Yok
Haklı olduğun için kaybediyorsun şu an.
Yok ben yaptım harbi diyorum, kartı çektim orada. Kart görevi.
Tamam işte yavaş çektiğine inandık biz o yüzden.
Ersin abinin ilk oyun ya. Hani imposter olsaydı o karttan hiç bahsetmezdi, ben düşünmüyorum.
Oğlum daha öncekilerde yapmıştır o kartı.
Kesin masum. Yok, net masum abi, net masum.
Witness'la Ersin mi lan acaba?
Haklı bu arada.
Ne?
Haklı. Adam haklıydı.
Oğlum var ya.
Atmasaydık.
Ne diyor ya bir de? Ersin kardeşim yapmadığın görevleri yap artık rica edeceğim. Ay inanılmaz ya.
O kart geçirmeyi falan abi hep.
Abi inanılmaz ya. %100 Ersin'di bence ya. O Ersin değil miydi anasını satayım? Ersin mi? Beyler yayından çıkın, Ersin'i harcadılar. Siktir git. Salak. Yine chatte köleler gelmiş ya. Abi bence Ersin'di ya. Yani normal bir oyuncu Ersin olduğunu söyler onun ya. Aa bir dakika. Ya ben bunu karıştırıyorum ya.
Nerede?
Arkadaşlar şeyde Boru'yu şeyde buldum.
Korktuğum adamı yediler.
Heh, ben size ben net
Arkadaşlar
Midbay'da buldum.
tam oyun bitti. Oyun bitti, net info vereceğim.
Self report.
Hayır, net info vereceğim.
Midbay'da buldum. Hayır, self report falan değil.
Net info vereceğim. Hayır. Aynen. Çıtır konuş abi, nerede buldun?
Tamam. Reaktördeki görevi yaptıktan sonra elektrik odasına indim.
Bir dakika, bana Matt Bey'de buldum deme.
Görevimi yaptım.
Bak ne olur Matt Bey'de buldum deme.
Met Bey'de buldum dedim ya sana.
Ha tamam, direkt Caner'e yapıştır.
İlk başta dedim Met Bey'de buldum diye.
Tamam Caner.
Caner'e mi yap? Lan o adminleyim lan ben.
Aynen. Kanka ben kanka adminde ben vardım.
Benimle ne alakası var?
Yukarı çıkarken sen Matt Bey'den çıktın kanka. Ben Caner'e verdim.
Yok bu renk körlüğü durumu olabilir. İnanın böyle bir şey yok ama asabilirsiniz. Problem yok.
Yo Caner ya net.
Sen yayını mı ghostluyorsun şerefsiz?
Caner.
Kim?
Caner.
Ne alaka?
Ben az önce yaşadığım durumu küçük özetleyeyim. Ben renk körüyüm arkadaşlar. Kablolama görevi yaparken bir tık zorlandım. Yanlış kabloyu yanlışa getirdim.
Mehmet abicim bana güven abi.
Buğra eyvallah kankam. Teşekkür ederim.
Yapıştırdım ya. Bunu diyen kim?
Bir saniye, bir saniye.
Biraz öncekini söyleyen kim?
Beni Envin abi iyi dinle. Beni claimleyen kim? Sweetness.
Çıtır'ı koruyor. Çıtır ve Sweetness.
Tamam bir şey soracağım. Ben Çıtır'ı korumuyorum.
Hayda.
Reza.
Bir şey soracağım. Envin cümleme başlamadan önce size ne dedim farkındasınız değil mi? Matt Bey'i de buldum deme. Matt Bey birisi vent attı. Ben zaten admin odasında bakıyordum. Bir baktım sağ, sol kafeterya kısmına çıktım. Tam Matt Bey'in solundan Caner geçti. Abi size net info veriyorum.
Ben kafayı yemek üzereyim. Ama oyun sonu görüşürüz sizinle. Ben yukarı çıkmadım bile. Yani çok ilginç.
renk körü olmak Çok üzücü bir şey arkadaşlar.
Gerçekten ilginç. Envin şahit aslında baktığınızda biz aşağıda communication'ın üstündeyken ben onu çok rahat kesebilirdim.
Renk körü olmak
Hatta ben başta güvendim ona. O beni kesmedi çünkü çok bariz.
Envin ben sana
bilmiyorum hani adam o kadar net info veriyor ki.
Ama bir şey soracağım sana.
Adam o kadar net info veriyor ki bu arada.
Double kill oluştu. Ben size biraz önce ne dedim? Ersin abi asmayın. Boş boşuna asarsınız. Double kill atıldığına göre kill countdown süresi de yani toplam 30 saniye 2 tane 60 oluyor. Yani net şu an zaten 2 imposter var da.
Çok büyük hata yapıyorsun. Çok büyük hata yapıyorsun.
Ben bu arada Caner'e verdim çünkü çok net info var yani.
Kanka, Caner, Caner. Net info ya.
Büyük yanlış yaptınız. İyi günler.
Ha Caner'i bana vermiş.
Caner'e mi yolladılar? Diğeri kimdi? Biri çıtırdı, diğeri kimdi? Tahmin
Abi ya bu kadar ya.
Sweetness'ın fake attığını, benle fake görev yaptığını anlamıştım ya.
Bir şey diyeceğim, adminde izlerken isimler Sen Caner'in Medbay'e gittiğini nasıl hani söylüyorsun ve nasıl inanıyorlar?
Lan ilk el dedim çıtır diye ya.
Claim atıyor, onlar da yer ya.
Hayır hayır. İnanmaları normal dedim.
Ersin sen neden görev yapmıyorsun hayatımın anlamı?
Ersin abi.
Ne olur Lan hiç görev yapmıyorsun, ortalıkta koşturuyorsun boş boş.
Kanka yaptım ya. Ya kanka kart çektim. Harbi diyorum kart çektim ben orada.
Ulan diğerlerini de yapsana oğlum.
Diye ya. Vallahi abi o kadar şüpheli durdum ki.
Fatih.
Bu arada
Ya ben ama ben orada katili arıyorum ya. Bunu yapamaz mıyım?